God of War serisini büyük bir ilgiyle seyrettiğinizin ve güncel olana geçmek için sabırsızlandığınızın farkındayım. Güzel yorumlarınızı büyük bir ilgiyle okuyorum. Üstelik sadece ben değil, annem de öyle. Özellikle de ben normalde bu kadar uzun video izlemem, vaktin nasıl geçtiğini anlamadım. Hikaye anlatıcılığı, seslendirme çok başarılı tarzında yaptığınız yorumlar bana büyük bir motivasyon veriyor. İzlenmeler elbette ki G T A serisi kadar yüksek değil. Fakat bu benim için hiç önemli değil çünkü bu videoları yaparken çok daha fazla tatmin olduğumu hissediyorum. Hikayemize geçmeden önce bu videoda güzel bir gelişmeden bahsetmek istiyorum size. Eski videolarımda hatırlarsanız aynen şöyle bir ifade kullanmıştım. Kim bilir, belki günün birinde iki K bembeyaz bir sistem toplarım ve PlayStation Exclusive oyunlarına geçerim. M S I sağ olsun bu hayalimi gerçekleştirdi ve bana tüm bileşenleri beyaz parçalardan oluşan mükemmel bir bilgisayar topladı. Kanalımın yeni yeni gelişmeye başladığı zamanlarda çeşitli firmalara sponsorluk mailleri atıyordum. Koltuğa ihtiyacım var, bana şu ürünü temin ederseniz daha kaliteli içerikler yapıp sizin reklamınızı sağlayabilirim temalı bu mesajlarda M S I firmasına mail atmayı düşünmemiştim bile. Çünkü böyle köklü firmalar benim gibi gelişmekte olan kanallara destek olmazlar diye düşünmüştüm. Düzenli olarak e-postalarımı kontrol ederim ve bir gün M S I X Batujoy İşbirliği diye bir mail gördüm. İşte kendileriyle tanışmam bu şekilde oldu. Karşımdaki kişi bana videolarımı seyrettiğini, bir koltuğa ihtiyacım olduğunu gördüğünü söyledi ve yanında kulaklık, mikrofon bile temin etti. G T A dördün on altıncı final bölümünde bunlardan bahsetmiştim. Detaylı izlemek isterseniz şu karta tıklayabilirsiniz. Ardından G T A beşin on dördüncü bölümünde bahsettiğim, bugün bile keyifle kullandığım bir klavye mouse seti gönderdiler. Aradan aylar geçti, G T A serisi bitti, Mafia başladı, o bitti derken şimdi sıra God of War serisinde. Yaklaşık bir aydır bu sistemi aktif bir şekilde kullanıyorum ve performansını daha net gösterebilmek için iki bin on sekiz God of War'unu bekledim. Sistem Frekans T V tarafından toplandı ve şu anda gördüğünüz görüntülerin hepsi bu kanala ait. Parçalardan kısaca bahsedecek olursam işlemci ve RAM hariç hepsini M S I üretiyor. Bu iki bileşenin teminatını da ince hesap nokta com sağladı ki kendilerine de buradan çok teşekkür ederim. Aşağıda bıraktığım linkten İnce Hesap tarafından özenle hazırlanmış farklı bütçelere uygun sistemlere göz atabilirsiniz. Öne çıkan parçalar Gaming X Trio dört bin yetmiş Ti, yedi yüz elli watt güç kaynağı, B yedi yüz altmış M Mortar Wi-Fi anakart, bir terabayt Spatium M dört yüz yetmiş M iki S S D, G otuz beyaz klavye mouse seti ve hatta G C otuz V iki oyun kolu. Sıvı soğutucusundan tutun kasaya kadar her şeyin bembeyaz olduğu bu sistemi kanalın hakkında kısmında bulabilirsiniz. Frekans T V bu sistemi toplarken zorlanmadığını, kasanın kablo yönetiminin iyi olduğunu da dile getirmiş. Kendilerine de görüntüleri kullanmama izin verdikleri için teşekkür ederim. Son olarak bahsedeceğim ama en önemli parçalardan biri olan bu monitör, M S I Pro M P üç yüz kırk bir C serisi. otuz dört inç büyüklük ve bin beş yüz R kavise sahip olan bu monitör otuz sekiz kırka yirmi bir altmış çözünürlüğünde iki K bir monitör. bir M S gecikme süresi ve yüz hertz tazeleme hızına sahip olan bu monitör tamamen oyun için tasarlanmamış fakat her işi ideal düzeyde yapabiliyor. Mesela büyüklüğünden dolayı sol tarafa videoyu alıp sağ tarafta metin yazmaya bayılıyorum. Başta gözümü rahatsız eden tek noktaysa bu çözünürlük değeri standart olmadığından YouTube'da seyrettiğiniz videolar buna göre renderlanmamış oluyor. Bu da sağ ve solda siyah barlar olmasına yol açıyor ama gözüm buna hızlıca alıştı diyebilirim. Ben hiçbir zaman bir inceleme kanalı olmadım dostlar. Size işte bu anakartın iki tane M iki S S D slotu var, dört fan bağlama noktası var, S S D'nin okuma ve yazma hızları şu boyutlara ulaşıyor gibi bilgiler vermek istemiyorum. Detaylı bilgi istiyorsanız parçaları aşağıya yazdım. Hem M S I'ın kendi sitesinden hem de Frekans T V'nin şu videosundan tüm bilgilere kısa sürede hakim olabilirsiniz. Ben size bir gamer olarak bu sistemin asıl oyun performansını göstermek istiyorum. R T X serisi ekran kartlarında Ray Tracing denilen bir ışın izleme teknolojisi var. Ben bunu başta sadece aynalarda gördüğünüz yansımanın oyundakiyle aynı olmasından ibaret sansam da bu yapay zeka sayesinde daha iyi, gerçeğe yakın bir ışıklandırma sunan bir teknoloji. Oyunun kalitesini bambaşka bir seviyeye çıkartması F P S düşüşlerine sebep oluyor. İşte burada da D L S S teknolojisi devreye giriyor. Temel mantığı çözünürlüğü kısıp yapay zeka ile kendi tamamlayarak daha keskin ve net bir görüntü elde etmek. Durum böyle olunca da F P S bir hayli tavan yapıyor. dört bin serisi kartlarda bu teknoloji üç nokta sıfır şeklinde güncellenmiş ve F P S farkını net bir şekilde görebilirsiniz. Frekans T V bu sistemi Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile denediğinde aldığı F P S ve sıcaklık değerlerini bu şekilde görebiliyorsunuz. Ben bunu biraz daha ileri taşımak istedim ve indirimden aldığım Spider-Man, G T A beş, God of War gibi oyunlarda denedim. Bütün ayarlar en yüksek Ultra'da, Ray Tracing ve D L S S açık bir şekilde aldığım F P S değerleri böyle. iki K'da oldukça akıcı bir performans veren bu sistem için bir kez daha M S I'ya teşekkürlerimi borç biliyorum. Ayrıca İnce Hesap ve Frekans T V'yi de tekrardan unutmayalım. Onlara da büyük teşekkürler sunarım. Şimdi God of War iki bin on sekizin hikayesine geçebiliriz. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla birçoğunuz Kratos'un nasıl hayatta kaldığını, Yunan mitolojisinden İskandinav mitolojisine nasıl geçtiğini merak ediyorsunuz. Bu arayı anlatan bir çizgi roman mevcut. Ben bunu okumadım. Erişimim yok. Pek fazla da ilgimi çektiğini söyleyemeyeceğim. O yüzden daha detaylı bilgisi olan varsa yorumlar kısmında belirtmekten çekinmesin. Ufak bir araştırma yaptım ve çeşitli teoriler arasında en mantıklı bulduğum Kratos'un kendi canını alamayacak şekilde lanetlenmesi. Yani adam başkaları tarafından öldürülebilir fakat intihar edemiyor. Peki Yunan mitolojisinden İskandinav'a nasıl geçti? Siz Türkiye'den Amerika'ya nasıl gidiyorsanız aynı şekilde.
İşte diğer mitolojilere nasıl geçti diye düşünürken Yürüyerek geçmiş oğlum adam işte harbi.
Buna bir satış stratejisi olarak bakarsanız Santa Monica biz buna ileride bir devam oyunu yaparız diye düşündüğünden ucunu açık bırakmak istemiş. E God of War'un da satışları göz önüne alınırsa bunun epey başarılı bir strateji olduğu ortada. Bu zamana kadar çektiğim videoların toplam oynanış süresi genelde altı saat civarındaydı. Yıllar geçtikçe biz oyuncular artık grafik ve oynanışı önemsemek yerine güzel bir hikaye dinlemeyi tercih eder olduk. Bir oyun serisini hatırladığımızda aklımızda kalan onu oynarken aldığımız keyiften çok hikayenin ağzımızda bıraktığı tat oluyor. Yapımcılar da bunun farkında ve God of War'un toplam oynanış süresi ortalama on iki saat sürüyor. Tabi bunu yan görevler, toplanabilirler, haritayı keşfetmek derken tadını çıkara çıkara otuz saate kadar uzatabilirsiniz. Ayrıca şunu da eklemek isterim ki eski oyunlarda karakterimiz solo takılıyordu. Mesela Kronos'un sırtına tırmanması tam üç gün sürmüştü. Yaptığı çok iş vardı ve biz aklından geçenlere şahit olamıyorduk. Çünkü ara sahne dışında hiç konuşmuyordu Kratos. Bu oyunda yanımızda Atreus var, ortalarında da Mimir geliyor derken sürekli bir diyalog, sürekli bir iletişim gerçekleşiyor. Yani bu hikayeyi anlatmak benim şu ana kadar karşılaştığım en zorlu mücadelem olacak diyebilirim. Diğer bir değişiklikse oynanış mekanikleri baştan aşağı değişmiş. Farklı bir kamera açısı, daha oturaklı bir kombat sistemi, yeni bir silah, yanımızda savaşan Atreus, R P G gibi karakterimizin zırhını, baltasını geliştirmek tarzında birçok yenilik mevcut. Bu oyunun E üç sunumunu hatırlıyorum da herkes Kratos'u yaşlanmış bir şekilde görünce heyecanlansa da dövüş sistemini görünce hayranlar ikiye bölünmüştü. Bir yandan o eski God of War dövüş sistemini özleyenler, bir yandan da bunun seriye yeni bir boyut kazandıracağını düşünenler vardı. Ben her zaman arada bir yerde oldum. Ne çok iyi ne de çok kötü olmuş derdim. Fakat oynadıktan sonra şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki yıllarca Skyrim'in havayı kesiyormuşsunuz hissiyatına alışmış biri olarak bu oyunda düşman öldürmeye bayıldım. Size oyunun mekaniklerini, grafiklerini, yeniliklerini anlatarak vaktinizi çalmak istemiyorum. Bu serimiz diğerleri gibi tek parça halinde değil, iki veya üç bölümden oluşacak. Şimdi bütün ayarları fullüyoruz, kendimize güzel bir kahve yapıp harika bir maceranın tadını çıkartıyoruz. Hikayemiz Kratos'un daha önceden işaretlenmiş bir ağacı kesmesiyle başlıyor. Öncesinde bu ağaca sarılıp duygulanıyor, ardından beş hamlede ağacı deviriyor. Karakterimizin bileklerindeki zincirlerin olmadığını fark etmişsinizdir. Yara izlerini kapatmak için bir sargı takıyor ve bunu oğlundan da saklıyor. Aslına bakarsanız bu oyunu bizim için özel yapan şey, Kratos gibi sert bir adamı bir baba figürü olarak görmemiz. Babalık, insanlık, sevgi nedir bilmezken hepsini bu yolculukla birlikte oğluyla birlikte öğreniyor diyebiliriz. Ağacı kayıya bağladıktan sonra diğerlerinin yanına getirdiğinizde karakterimiz onları parçalarken Atreus da mumları yakarak belli cümlelerde bir veda ayini yapıyor. Kratos'un burada bir gelişi var ki gece üçte uyandığında sen hala yatmadın mı diyen bir baba gibi.
Taşıdığımız kişi Kratos'un eşi, Atreus'un da annesi Faye. Kadın son isteğinde yakılmak ve küllerinin en yüksek dağın tepesine dökülmesini istemiş. Tıpkı Far Cry dörtteki A J Ghale'ın yolculuk amacı gibi bu oyundaki nihai hedefimiz de bu. Kratos oğlunun bu yolculuktan sağ çıkıp çıkamayacağını, hazır olup olmadığını merak ediyor ve ona bir geyik avlamasını söylüyor. Her ne kadar sert, sabırlı, ağırbaşlıysa karakterimiz, Atreus da yaşının bir gerektirdiği olarak bir o kadar sabırsız ve tez canlı. Hatta bu yüzden Kratos acımasız bir öğretmen gibi sürekli pasif agresif bir şekilde oğlunu eleştiriyor.
What are you doing? Now his guard is up. Only fire. Only fire. When I tell you to fire.
I'm sorry.
Do not be sorry. Be better.
Oyun geyiği takip ederken burada dövüş mekaniklerini göstermek için birkaç Draugr yolluyor üstümüze. Evet, Skyrim'deki Draugr'larla aynı diyebilirsiniz. İkisi de ölü sonuçta. Normalde Atreus da sizle dövüşlere eşlik ediyor fakat burada Kratos hem onun yeteneklerine güvenmiyor hem ben hallederim diyor ki oyun her şeyi size yaptırarak dövüşmeyi öğretebilsin. God of War oyunlarında gitmeniz gereken yerin tersine gittiğinizde hep bir hazine bulursunuz demiştim ya. Bu oyunda karakter geliştirmesinin yanında kertik gümüş, efsunlar, runlar da mevcut. Mesela burada Idun elması denilen bir tanrı yiyeceği buluyorum. Toplamda dokuz adet olan bu elmalardan üç tane topladığınızda maksimum sağlığınız artıyor. Aynısı öfke için de mevcut bu arada. Tabii oyun açık dünya olduğundan her şeyi yapması epey vakit alıyor, bunu da ekleyeyim. Yani bir God of War üçteki gibi sandık toplamaktan ibaret değil. Maskeler, Odin'in kuzgunları derken bir sürü eşya var. Bu oyunu oynamadığım zamanlarda YouTube'dan gameplay seyrederdim ve derdim ki ben olsam kimseyle yakın temas dövüşe girmem, sürekli balta fırlatırım. Bu söylediğim konsolda oynarken daha pratik yapılsa da bilgisayarda C T R L tuşuyla yapılıyor ve hem az hasar veriyor hem de ileride karşılaşacağınız çoğu düşman bu saldırıya karşı dirençli. Geyiği bulduktan sonra oğluna verdiği talimatlarla başarılı bir atış yaptırsa da onu bir geyik olarak değil basit bir hedef olarak düşün dese de geyiğin hala canlı olması Atreus'un başladığı işi bitirmesinde tereddütler yaşamasına sebep oluyor. Ve burada ilk kez bir baba oğul anına şahit oluyoruz. Kratos belki de defalarca oğluna dokunmak, belki sarılıp konuşmak istese de bu uzun süre hep bir tereddütte kalıyor. Yolculuk o kadar uzun ve zorlu ki duygusal bir an yaşamaya vaktiniz de olmuyor çoğu zaman. Mesela burada öldürdüğünüz geyiğin kokusunu alan Daudi Copmother denilen bir troll geliyor. Bu aşamadan itibaren artık Atreus sizinle birlikte savaşmaya başlıyor. Başlangıçta iki oku varken ilerleyen zamanda bu sayı artıyor, kendine olan güveni artıyor ve dövüşün vazgeçilmez bir parçası haline geliyor. Ah Atreus, zamanında benim için o kadar tankladın ki ne kadar teşekkür etsem az. Trollü öldürdükten sonra Atreus'un öfkeyle kendini kaybetmesiyle Kratos diyor ki sen bu yolculuğa hazır değilsin, eve dönüyoruz. Burada Atreus'un bir süredir hastalıkla mücadele ettiğini ilk kez öğreniyoruz. Henüz bu hastalık nedir ne değildir bilmiyoruz ama oğlumuz belli zamanlarda nefes nefese kalıp yere yığılıyor Ve kuru kuru öksürüyor. Adıyaman tütünü içmiş bir tütün sevdalısı gibi. Atreus'un çatışmalara dahil olmasıyla beraber burada sersemletme mekaniğini görebilirsiniz. Alttaki kırmızı barda olduğunda Kratos, düşmanların icabına canları dolu olsa bile bakabiliyor. Yaptığı hareketler çoğunlukla birbirine benzese de oyunun dövüş hissiyatı o kadar iyi ki Enis Kirazoğlu'nun da dediği gibi şuraya da gideyim, şurada da düşman çıksın, biraz daha dövüşeyim diyorsunuz hep. Eve geri döndüğümüzde Kratos eşinin küllerini bir keseye dolduruyor. Hüzünlü bir bakış attıktan sonra Atreus'la bir akıl hocası edasıyla konuşmaya başlıyor. Babası öfkenin doğru kullanılırsa bir silah olacağını, fakat yönetilmezse içinde kaybolacağını söyledikten sonra bahsettiğim kendini kaybetmeyi net bir şekilde görebilirsiniz.
Ow! What are you...
Try again.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again.
Stop it!
Again! Your anger. You can get lost in it.
Derken dışarıdan bir yabancının sesi duyuluyor. Bizim kim olduğumuzu, daha doğrusu ne olduğumuzu bildiğini söyleyen bu adamın tüm vücudu dövmelerle kaplı ve Kratos'a göre oldukça cılız birisi. Size ne istediğini tam olarak açık açık asla söylemiyor ve Kratos da evinden çok uzakta biri olarak bu kişinin geçmişini bildiğini zannediyor ilk başta. Adam sonuçta oğluna bile bu zamana kadar yaptıklarını anlatmayı bırakın, bir tanrı olduğunu bile söylememiş. Kratos oldukça sabırlı bir şekilde evimi terk et dese de yediği birkaç yumrukla beraber ister istemez bir dövüşe dahil oluyor ve karşımızdaki kişinin gerçek gücünü ilk kez görüyoruz.
Fine. My turn.
Bu cüsseyle Kratos'a kafa tutmaya cesareti olan birinin de sıradan bir insan olduğunu beklemek doğru olmazdı zaten. Dövüş o kadar uzun sürüyor ki yabancı en sonunda sizi evinizin çatısına fırlatıyor ve neden orada iki yatak var, sen istediğimi vermezsen belki sakladığın kişi verir dediğinde Kratos, oğlunu korumak isteyen bir baba edasıyla bu sefer rakibini öldürmeye yönelik hamleler yapıyor.
Are there two beds in...
Leave my house!
Karşımızdaki kişinin gücüne, neler yapabildiğine dair hiçbir fikrimiz yok. Şu an için tek bildiğimiz adamın fiziksel gücünün Kratos'a kafa tutabileceği bir düzeyde olduğu ve kendini yenileyebildiği. Siz Kratos'un böyle kendini tuttuğuna bakmayın. Söz konusu oğlu olunca Sparta öfkesini kullanan karakterimizin içinde hala o hiddet mevcut. Fakat hem yaşı gereği hem oğlu gereği derken bunu kullanmamayı tercih ediyor. Yumruklarımızın kenetlendiği bu sahnede ise dövüştüğümüz kişinin bunların hiçbirini hissetmediğini öğreniyoruz. Yani hiçbir şey derken sadece fiziksel olarak değil, rüzgarın esmesini, Belki de annesinin dokunuşunu bile hissetmiyor bu adam. Hiçbir şey. Üstelik bundan da ilginç bir keyif alıyor diyebiliriz. Dövüşürken onu sağa sola fırlattığınızda bir çocuk gibi vii diye sesler çıkartıyor. Kratos artık son çare olarak adamı yere yatırıp kenetliyor ve istemeyerek de olsa yabancının boynunu kırıp aşağı atıyor. Hatta burada da şöyle bir easter egg mevcut. Biz bu zamana kadar oyunu konsolda oynadığımız için herhangi bir mod yoktu. Bilgisayara çıktıktan sonra serbest kamera modu yapmışlar ve yabancı aşağı düşünce ne oluyor diye merak edip baktıklarında gördükleri manzara bu. Kratos yorgun ve yaralı bir şekilde evine doğru ilerlerken yolda kendi kendine konuşuyor ve oyuncunun aklından geçenleri bilmesini sağlıyor. Bunlar beni nasıl buldu ya? Geçmişimi biliyorlar mı? Faye, ben bunu sensiz nasıl yapacağım? Oğlumuz daha hazır değil şeklinde cümleler kuruyor. Atreus'u saklandığı yerden çıkaran karakterimiz ona eşyalarını toplamasını, hazır olmamasına rağmen artık burada kalamayacaklarını söylüyor ve yolculuğumuz da böylece resmi olarak başlamış bulunuyor. Tırmanmamız gereken dağı karşımızda görebilirsiniz. Hani hep size derim ya, oyunlar aslında çok kısa sürer fakat gitmeniz gereken yerde hep bir problem, bir engel çıkar. İşte bunda da aynısı olacak. Takipte kalınız. Normalde kaldığımız yerin bu kadar yakınında canavarların olması anormal bir durummuş. Tepeye tırmandığımızda fark ediyoruz ki etrafımızı çevreleyen koruyucu bir run kıtası var ve bir ağacın kesilmesiyle büyü bozulmuş. Bu ağaç da eşimizin işaretlediği, cenaze için kullanılmasını istediği bir ağaç. Peki bunu neden yaptı diye soracak olursanız, muhtemelen Atreus'un bir takım dövüşlere girişmesini istedi ki yolculuk boyunca güçlenebilsin. Zaten oyunun sonunda şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Neyse, şimdi spoiler olmasın. Oyun ilerledikçe elbette ki karşılaştığımız düşman tipleri de değişmeye başlıyor. Başlangıçta sıradan Draugr'lar varken sonradan uzaktan alev topu fırlatan, derisi buzla kaplı olan, zırhlı olan gibi birçok düşman tipi mevcut. Burada da ilk rune saldırımızı buluyoruz. Bunlar Kratos'un baltasına ekleniyor ve doğru kullanıldığı anlarda, geliştirildiği zamanlarda mükemmel bir hayat kurtarıcı oluyor. Ayrıca başka zırhlarımız da mevcutmuş. Bunları da hemen kuşandıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Whoa! How'd you do that?
Atreus'un heyecanı, babasını asla dinlememesi birçok kez başlarını derde sokuyor. Ragnarok'ta aralarındaki ilişki nasıl bir boyuta geliyor çok merak ediyorum. O oyunu da hiç oynamadım, bunu da söyleyeyim. Sizden çok seri bir şekilde uzaklaşabilen bu Revenant'lar, Atreus'un oklarıyla sersemlettiğinizde vuruş şansı yakalasanız da çok sinir bozucu düşmanlar. Sadece böyle yaratıklarla karşılaşmayacağız bu arada. Size zarar vermek isteyen insanlar da olacak ve Atreus hayvan öldürmeyi, Draugr öldürmeyi bir yere kadar anlasa da öldürdüğü ilk insanla beraber zihni darmadağın oluyor. Sürekli bu anı düşünmeye başlıyor. Tabii Kratos'un
Bak böyle yaparsan eve götürürüm seni ha.
demesiyle toparlanması kısa sürüyor. Bu gördüğünüz mavi cücenin adı Brock. Kendisi oyun boyunca bize eşlik edecek olan bir demirci. Atreus'un yetenekleri öyle sadece ok fırlatmak, büyü yapmaktan ibaret değil. Brock'un hayvanıyla konuşabiliyor ve neden hareket etmek istemediğini bir çırpıda anlayabiliyor. Biz baltayı fırlatıp hayvanı korkutan şeyi kaçırdığımızda Brok kullandığımız silahı fark ediyor ve onu kendisiyle kardeşinin yaptığını söylüyor. Kratos ona inanmadığında istersen bak kabzanın altında bir run var şeklinde kanıt da sunuyor. Silahınızı geliştirmek için ihtiyacınız olan kaynak donmuş buz. Brok size bunu temin ediyor ve buradaki ilk geliştirmemizi alıyoruz. Bunu sadece saldırı hasarı olarak düşünmeyin. Nasıl bir oynanış tarzınız varsa ona uygun build'lar yapabiliyorsunuz. Mesela runik saldırılardan mı hoşlanıyorsunuz? Bunun hasarına ve dolum süresine yönelik eşyalar kullanabilirsiniz. Silahınızı test ettikten sonra Brok'la kardeşinin aralarının kötü olduğunu ve ayrılmaya karar verdiklerini öğreniyoruz. Ve yine bir baba oğul anı. Bu oyundaki bulmacalar diğer God of War oyunlarına hiç benzemiyor. Mesela burada baltayla belli yerlerde durdurmanız gereken bir kapı var. Fallout'taki Vault'ların kapısına benzer açılan bu yerden geçtiğinizde artık boss mu diyeyim, mini boss mu diyeyim bilmiyorum, Brenna Daudi isminde bu turuncu trolle karşılaşıyorsunuz. Oyunu en zor modda oynamaya gönlüm el vermedi. Çünkü istediğiniz zaman zorluğu düşürmenize izin vermiyor bu mod. Bu tarz şeyleri hep başarım için yaparım. Kendimi zorlamayı sevmem. Ve New Game Plus'ta tüm geliştirmeler açık bir şekilde yapmayı tercih ederim. Atreus'un avlayacağı ikinci hayvan bir yaban domuzu gibi bir şey. Fakat garip görünüyor ve zaten okun vücudundan sekmesiyle bunun büyülü olabileceğini düşünüyor ikili. Oğlumuz kaybolduğunda Kratos'un ona sürekli seslenmesi bana bir zamanlar Heavy Rain'de gördüğüm bir glitch'i hatırlattı.
Atreus! Atreus! Boy! Atreus!
Vurduğumuz hayvan henüz ismini bilmediğimiz bu kadına ait ve çok da değerli bir hayvanmış. Türünün tek örneği diyebiliriz. Orman cadısı bir kaplumbağanın altında yaşıyor ve burada geçtiğiniz yerler modlanmış bir Skyrim'e o kadar benziyor ki kaliteli bir monitörle oynarken çok büyük keyif aldım. Hayvanı iyileştirmek için iki şeye ihtiyacı olduğunu söyleyen cadı, oğlumuzu bir yere gönderiyor ve bize de diyor ki ben senin bir tanrı olduğunu biliyorum. Belki bu diyarda değil ama başka yerde sen kesinlikle bir tanrısın. Oğlunun gerçek doğandan veya kendi doğasından haberi var mı? Bunlar açığa çıkınca birçok cevap isteyecektir şeklinde sizle bir sohbet ediyor. Kratos bu tarz konular her açıldığında bu seni ilgilendirmez, kendi işine bak dese de aklında zaten bunları düşünüyordur eminim. Zamanı gelince söylemeyi tercih ediyordur sadece.
I dropped it?
When you were chasing the animal,
What's wrong with me? If I lost it, then
you did lose it.
I'll take better care of it from now on.
Kadın sizi yabancılardan koruyacak bir büyü yapıyor ve bir de pusula veriyor. Gideceğiniz hedefi gösteren bu gösterge sayesinde artık yan görevleri takip edebilir, haritayı keşfe çıkabilirsiniz. Denize açıldıklarında Atreus şöyle bir run görüyor ve Kratos'un silahını fırlatmasıyla beraber dünya yılanı denilen devasa boylarda şöyle bir varlık uyanıyor.
The axe did not return. Hang on, boy!
Okay!
It's the world serpent.
Görünümü her ne kadar korkutucu olsa da nefesinin iğrenç koktuğunu düşünseniz de bu yaratık dost canlısı, merak etmeyin. Ölü bir dil konuşmasına rağmen dedikleri az çok anlaşılıyor.
Stay calm, boy!
I am! This is great!
It speaks?
Yeah! Mom said he's friendly!
What is it saying?
I don't know!
Şimdi doğrudan hedefinize gitmek veya başka yerleri keşfetmek size kalmış. Harita oldukça geniş ve bu çok fazla zaman alacağından ben sadece ana hikayeyi anlatmak adına bunları şimdilik es geçiyorum. Dünya yılanının hareket etmesiyle beraber su çekilmiş ve artık göremediğiniz eskiden suyun altında kalan yerleri görmeye başlıyorsunuz. Brok nasıl olduysa buraya sizden önce gelmiş ve size belli yerlerden fast travel yapabileceğiniz tek yönlü bir anahtar veriyor. Bu aşamadan sonra Atreus'un çatışmada kendine olan güveninin artması sadece uzaktan ok fırlatmak yerine doğrudan savaşmasına imkan veriyor. Kısa bir süre sonra da Brok'un bahsettiği diğer kardeş Sindri'yi görüyoruz. O da baltanızı fark ediyor ve biz onu senin için değil Faye için yapmıştık diyor. Yani eşimiz öyle sıradan bir insan değil dostlar. İyi bir savaşçı, iyi bir kadın ve bu diyarda saygı görülen birisiymiş. Böylece Sindri baltayı geliştirmek istediğini söylüyor fakat o kadar titiz bir adam ki kurumuş kanla kaplı kabzaya dokunmayı istemiyor bile. Kurumuş kanla kaplı kabza ne garip bir kelime öbeği. Baltanızla dondurarak imha ettiğiniz bu meşaleler bir tür zehir saçıyor. Üstelik bunlarla nasıl başa çıkacağını Kratos'a eşi öğretmiş. Böyle senaryolarda her zaman diğer adamlardan başlarım ki asıl odaklanmam gereken şeye daha rahat odaklanabileyim. Ben gerçek hayatta bile sanırım ana görev yerine önce yan görevleri yaparım. Mesela bu videoyu yapmadan önce bulaşık yıkar, evi temizler, odamı düzenler, ondan sonra videonun başına otururum. Donmuş alevle beraber Atreus'un yay yeteneklerini geliştirdikten sonra dağa ulaşsak da yolumuzu engelleyen kara bir sis bulutu görüyoruz. Hani hep bir aksilik çıkar ya. Cadı hemen arkanızda beliriyor ve Kara Nefes adındaki bu sisin sadece Alfheim'ın saf ışığıyla bozulabileceğini söylüyor. Kratos'un yabancılara güvenmekte zorluk yaşadığını, bu zamana kadar hiç arkadaş edinmediğini ve tanrıların iyi olamayacağını düşündüğünü biliyoruz. Bu tecrübeler adamın aklına neden bize yardım ediyorsun sorusunu getiriyor.
Why help us?
Maybe I see more of myself in you than I'm willing to admit. Maybe by helping you, I'll make up for a lifetime of mistakes. Or maybe I just like you.
Even though we shot your friend?
Even though you shot my friend, yes.
Alfheim'a gitmekse öyle Ankara'dan İzmir'e gitmek gibi kolay bir şey değil. Bu bahsedilen yer başka bir diyar. Tyr'in tapınağından yapacağımız bu yolculukta önce köprüyü onarıyoruz. Hatta Atreus babasının koca bir köprüyü hareket ettirebildiğine çok şaşırıyor burada. Sonra da bu seyahatin nasıl çalıştığına dair cadıdan bilgi alıyoruz. Yolculuk için ihtiyacınız olan şey Bifrost denilen bu alet. Aslında tüm diyarlar aynı fiziksel alanda duruyor ve hepsi birbirinin bir yansıması. Hayat ağacıyla bağlantılı olan bu yolculuğun aslında çok uzun bir açıklaması var fakat en basit haliyle bu kule bir portal görevi görüyor diyebiliriz. Zaten devler diyarı olan Jotunheim'a gitmek de bu yüzden mümkün değil. Çünkü oranın kulesi yok. Kratos Alfheim'ı seçiyor ve kapıyı açtığınızda artık bambaşka bir diyardasınız. Cadı burada size eşlik edemiyor çünkü tanrılar onu Midgard'da tutmak için birçok tedbir almışlar. Zaten kendisi de söylüyor tanrılar beni pek sevmez diye. Bilmediğimiz bir diyarda yalnız başımıza kalmışken böylece bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Toplamda iki buçuk saat oynadım ve böyle giderse serinin üç bölüm olacağını tahmin ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz daha fazlası için bana motivasyon sağlamak adına like ve yorum atmayı unutmayınız. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiyede bulunduysanız dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz katıl kısmına göz atabilir, tek seferlik desteklemek isterseniz süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Benim param yok abi, ben öğrenciyim, sadece izliyorum derseniz videolarımı sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.